Tabii Saadettin Saran güzellemesi yapmıyorum burada. Saadettin Saran'ın Fenerbahçe'ye neler verebileceğini anlatıyorum. Bunlar artıları. Eksi bir tarafı var. Saadettin Saran başkanlığı tam olarak ele aldığı an kulüp profesyonellerinin çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü dışarıdan gelen sesleri çok dinleyen bir isimdir Saadettin Saran. Umarım bu huyunu değiştirmiştir. Ben çok çok uzun yıllardır görmüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam en son 2008-2009 yılı rahmetli Kazım Kanat'ın cenazesinde bir araya gelmiş. Ayaküstü birkaç kelime konuşmuştuk. Demek ki 15-16 yıldır görmüyorum Saadettin Saran'ı. Umarım değişmiştir. Çünkü kulüp profesyonellerinin söylediklerinden çok dışarıdaki, belki de kulübe sızmaya çalışacak olan profesyonellerin sözlerini emin olun daha çok dinleyecektir sizden. Kulüp profesyonelleri çok dikkat. İyi bir başkan olur mu Fenerbahçe'ye? Bence olur. Dedim ya, spordan geliyor, sporculuktan geliyor ve dolayısıyla sporcu psikolojisini çok iyi bilir. Amatör branşlar ne olur? Çok başarılı oldu. Hoş, amatör diyoruz ama onların da hepsi artık yarı profesyonel başarılar. Aziz Yıldırım'ın yaptığı masa tenisinden basketbola, futbola, voleybola her şeye başarı çizgisinden çıkacağını çok düşünmüyorum. Bu anlamda Saadettin Saran'ın Fenerbahçe'ye katkısının çok olacağını düşünüyorum. Şahsen ben bir Galatasaray taraftarı olarak, bir Galatasaraylı olarak Saadettin Saran'ın başkan olmasını hoşuma gitmedi. Biz Ali Koç'tan razıydık, memnunduk Galatasaraylılar olarak. Saadettin Saran artık bundan sonra daha ciddi bir rakip olacaktır. Ama bu yıl rakip olabileceğini düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin mevcut kadro yapısı, mevcut hocası ve şimdiden tartışılıyor olması zaten bu yılın kayıp yıl olacağını gösteriyor. Devre arası transfer dönemine kadar eğer ki Fenerbahçe yarıştan kopmamayı başarırsa ikinci bölümde, ikinci yarısında ligin daha başarılı olabilir, daha yukarılara çıkabilir ama şampiyonluk şansının bu sezon için çok fazla olduğunu düşünmüyorum.